Eski Flash oyunlarını oynuyoruz, bakalım nasıl olacak. İlk olarak tabii ki de efsane olan Age of War'la başlıyoruz. Bunun zaten müziği normal, çok ayrı bir müziği var ya. Anasını satayım, ses ses değil başka bir şey sanki oğlum, bu nasıl bir ses lan, birden çıktı, öldüm, altıma kaçtı. Oyunda gün geçtikçe, hatta daha doğrusu zaman geçtikçe bir sonraki çağa geçiyoruz ki bu çağda bence keyifli. Tek tek hepsini oynamak ya bilmiyorum, keyifli. Bu arada eğer ki bilmeyenleriniz varsa bug'lı bir yani win alabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken böyle arka arkaya bu üçüne basarak zaten oyunda hızlıca win alabiliyorsunuz. Oyun arkadaşlar açık söylemek gerekirse bence bayağı keyifli. Ancak oyunda bayağı bir zaman harcamanız gerekiyor. Yani normal bir şekilde oynayacaksanız eğer bir yani 15-20 dakika falan sürüyor. Bence keyifli. Aa bak, rakip çağ atladı, biz hala aynı çağda kaldık. 4000 XP lazım. E var oğlum bende. Ha tamam, geç. Ona geçmiş tam bize. Bunlar da böyle bak. Ben bir sonrakine daha geçtim. Bir sonraki de böyle. Bence bu arada bunlar bunlardan daha eski diye biliyorum ben ama öyle olmaya da bilir. Şimdi tarihçi değiliz. Ben 10'in bence en keyifli oyunlarından biri olan Savage Pursuit'a giriyoruz arkadaşlar. O efsane müzikle karşılaştık ya. It's Hero Time. Birazcık ben susuyorum, siz dinleyin. 4 tane uzaylıya dönüşebildiğimiz bu oyunda arkadaşlar bunlardan yaban mers. <laughs> Bu 4 uzaylıya dönüşebiliyorduk arkadaşlar. Ama oyun bayağı hatalı bu arada, yani tekrardan benim full ekranı almıyor. Birazcık üzüldüm şahsen bu duruma. Tamam, şimdi aldı sağ olsun. Ya bence en iyi Ben 10 oyunlarından biri benim şahsi düşüncem. Ki eskiden de oynaması keyifliydi. Şu anda oynarsanız çok bir şey hissetmezsiniz. Eğer ki bir Ben 10 sevmiyorsanız muhtemelen kimse burada aranızda hiçbir şey hissetmeyecektir bu oyuna karşı. Çünkü oyun arkadaşlar bayağı basit bir oyun. Ki oyunun bence bir bedava bir oyuna, yani bir şey oyuna göre bayağı mekanikleri sağlam. Keşke daha iyi de olabilirdi bu arada. 4 tane uzaylı kullanıyoruz. Neden 4 tane olduğunu bilmiyorum. Yani bunun özellikle mi seçildi bu 4 tane veya işte başka bir türü var mıydı? Hikayesi kendine özgü bir hikayesi var mı bilmiyorum. Yani açıkça az önce gördüğünüz gibi okumadım. Hiç ilgimi de çekmedi. Çünkü çizgi roman tarzında çok fazla seven biri değilim. Ve gerçek bir hikayede dayanmıyor. Yani bir Ben 10 hikayesini devam ettirmiyor. Random yazılmış bir hikaye. Yani legend olarak sayılıyor. O yüzden gerçeğini saymadıkları için çok da ilgimi çeken bir oyun olmadı hikaye konusunda. Evet, konuşa konuşa boss fight'a kadar geldik. Ya boss fight bu arada <laughs> bayağı kaliteliydi abi eskiden. Bu sırtına falan çarptığımız vakitte canımız gidiyordu. Şunu kullanalım. Bu ateş mateş püskürüyordu. Bir şey... Aa, gittik.
Evet, sırtına vuramıyorum. Bunu nasıl öldürüyorduk lan? Böyle böyle öldürüyorduk diye biliyorum ama böyle de olmayabilir. Ateş canımız evet yanıyormuş. Ulan ateş topuyum lan ben. Yani eskiden çok zorlanıyordum da yani çok da bir şey yokmuş şahsen baktığımız vakitte. Ana Doktor Animo'nun kafasını aldık. Ana ruh olup bizi kovalıyordu lan bu. Hızlıca şimdi geri gidiyoruz. Ama canım <laughs> bayağı az yani en ufak bir damage'de muhtemelen öleceğiz ve oyunun en başından başlayacağız. Oyunun save noktaları çok sıkıntı olduğunu hatırlıyorum. Aa, canımız doldu lan. Ama geri gitmek gelmek kadar yorucu değildi diye hatırlıyorum. Bakalım doğru mu hatırlıyorum. Yani doğru hatırlıyormuşum. Dümdüz koştuk ve hiç can bile gitmedi. Yani oyun bu arada yani gerçekten Savage Pursuit, yani oyunun başında da gördünüz zaten nasıl yazıldığını. Mutlaka bir deneyin eğer ki Ben 10 seviyorsanız. Abi oyunda en sevdiğim 4 tane benim kahraman vardı. Daha doğrusu uzaylı vardı. Bunlardan biri 4 koldu. Klasik seriden bahsediyorum. Elmas Kafa, Ateş topunu da severdik de yani şimdi Türkçesinin ismi neydi Ghost Free'in ya? Gölge Hayaleti mesela çok severdim. Onu neredeyse hiçbir oyunda kullanamadık. Bence büyük bir eksiklik. Bari bu oyunlarda birinde vereydiniz. Yani gel git yaptığımız, boss kestiğimiz oyun. Çok da aman aman da bir şey yok ama bayağı keyifli bir oyundur. Aynı mekanlarda geziyor muyuz? Aslında hayır, değişiyor mekanlar ama olsun. Bir sonraki oyuna geçelim. Mutlaka Raft Wars'u oynamışsınızdır. Raft Wars ne mi? Şimdi görünce hepinizin hatırlayacağı o oyun. Evet, hatırladınız mı şimdi Raft Wars'un ne olduğunu? Bence gayet bu arada ben bayağı keyif alıyordum bunu oynarken. Bunu özellikle iki kişi oynamanızı tavsiye ederim. Biri işte aşağı yukarı yapıyordu. Biri işte bir sen atıyordun, bir arkadaşın atıyordu tek tek. Oo, tekte vurduk lan. Bayağı iyi oğlum. Ben adam Cem Yılmaz'a benziyor. Bir an ona benzettim. Şunu da şöyle yaparsak vurur muyuz? Vurduk vallahi. Valla böyle böyle hızlıca geçiyorduk. Bunu ben kaç kere bitirdiğimi hatırlamıyorum. Az önce de zaten 2'de 2 vurduk. Bakalım 3'te 3 vurabilecek miyiz? Vallahi vurduk. <laughs> Oğlum lavuklar balta atıyor lan. Biz niye su topu, tenis topu atıyoruz ya? Adamın canı gidiyor. Ben vuruyorum, canı gidiyor. Lavuk bize balta atıyor. Ama oğlum unutma, her baltanın da bir şeyi vardır. Şimdi bir şey demek sonra bizi de alacaklar şimdi. Neyse, bu da böyle bir oyundu ya. Birazcık da efsane oyunlara geçelim o zaman. Ben 10 ve Generator Rex'i birleştiren o yapım.
Ben 10 Heroes United veya artık United nasıl okunuyorsa, Ben 10 ve Generator Rex'i beraber olarak oynadığımız oyun vardı. Biliyorsunuz ki Ultimate zamanında Ben 10'in Generator Rex'in birkaç bölümünde konuk olmuştu. New game yapalım. İki kişi arkadaşınızla oynadı. Ben kuzenimle çok oynuyordum. Hatta kuzenimle oyunu bitirmiştik. Mesela ben Ben 10'le bitirdim. Bir de Generator Rex'le bitirdim haksızlık olmasın diye. İstiyorsanız Versus da yapabiliyordunuz. Versus mesela birbirlerinize karşı oynayabiliyordunuz böyle. Allah, ne oldu lan, yanlış çıktık. Back'e basacaktık, yanlış yaptık. New game yapalım bakalım. Ben tek başıma oynayacağım. Generator Rex mi oynayalım? Ben 10 mi? Ben 10 oynayalım. Ben 10 hangi uzaylılara dönüşüyorduk? Bir Rex'e dönüşüyorduk galiba. Diğeri kimdi lan? Elmas kafaya dönüşüyorduk diye hatırlıyorum. Başka kime dönüşüyorduk lan oyunda acaba? Hatırlamıyorum valla. Ona bir bakacağım. Yalnız kontroller bayağı sığ. Hatta çalışmıyor kontroller. Ben başka siteden açayım bu oyunu. Oyunda arkadaşlar insanlar bu oyuna mod eklemiş. Bu mod ne? İnsanlara karşı online bir şekilde de oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Online eklemişler. Bence mantıklı olmuş çünkü bu oyunun hala da eminim ki online bir şekilde oynamak isteyenler olacaktır. Benim anlamadığım... Heh, tamam. Bu sefer düzgün yürüyoruz. Evet. Oba, bayağı iyi lan. C ile jump yapıyoruz. Ne? Oo, Rex'e dönüşüyoruz. Tamam. Bu elmas kafa. Tamam, başka neye dönüşüyorduk? Bu kadar mı? Başka? Bu mu? Bu mu reis? Başka bir şeye dönüşüyoruz mu? Ben başka şeylere dönüşüyoruz diye düşünmüştüm ama pek oralı olamadık. Galiba Rex'i döveceğim ilk başta. Generator Rex de bu arada benim çok sevdiğim bir çizgi filmdi. Eskiden izlerdim. Bir süperimi fullleyeceğim. Bakalım süperi fullledikten sonra iki süperde başka bir uzaylıya mı dönüşeceğiz yoksa... Gelmiyor ki adam. Ben de buraya doğru döverim. Acaba yeni bir uzaylıya mı dönüşeceğiz iki süperde yoksa... Aha, tamam. Tamam. Aynen. Oo, şu çok koca ayağa dönüşüyormuşuz. Tamam, bu böyle. Bir de Generator Rex'e bakalım. Arkadaşlar oyun bu arada iki kişi oynuyorsanız bayağı keyifli. Biri WASD, diğeri ok tuşlarıyla oynuyordu. Diğeri neyle vuruyordu hatırlamıyorum ama. Hadi geçelim bakalım diğerine. Aynı şeyleri bir de Rex'e yapmak istiyorum. Çünkü Rex'in nasıl bir şeye dönüşeceğini merak ediyorum. Burada ayak vuruyorduk galiba da çalışmıyor ki. Eski oyunlarda şu sıkıntı var. Doğru siteyi bulmak bayağı zor. Neyse, bu oyunda böyle işte. Bir sonraki oyunumuza geçelim. Vay be. Regular Show First Punch. Bu oyunu aranızda oynamayan var mıydı bilmiyorum ama bu oyunu herkes oynamıştır. Mordecai ve Rigby'nin güzel oyunlarından biriydi. Hatta bence en iyi oyunlarından biri. İki kişiye kadar bunu da oynayabiliyordunuz. Bu ikisinden yani biz Rigby'ciyiz. Rigby daha çok eğlendiriyor beni şahsen.
Mordecai'yi de severiz ama Rigby'ciyiz. Şuradan ne X'le vuruyoruz. Tamam, bunu hatırlıyorum. Bam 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 bam. Yani, bu arada bu oyunların hepsi bedava. Bunları da yani söylememe gerek var mı acaba bilmiyorum ama aranızda eğer eski Flash oyunlarına yetişememiş olan bir nesil var ise bu oyunların hepsi bedava. Neyle mi? Ama ne alaka lan? Ne? Oğlum X'le vuruyorum, neyle dash atıyoruz? Evet, ciddi bir kontrol sıkıntısı var. Sarı sarı parladığımızda mı dash atabiliyoruz? Evet. Aa, sosisler lan, bu sosisleri yiyip bunlar canlanıyordu ama bir tane bölümünde. Sol yukarıdaki dash'in dolmasını bekliyorum. Tamam. Of. Yani böyle böyle kuzenimle oynuyordum ben eskiden, çok eskiden. Bu arada vurmadan da bayağı geçebiliyormuşuz, onu da öğrendim. Hatta vurmadan geçmeyi deneyeyim. Evet, hepsini vurmak lazımmış. Ben onunla uğraşamam ama size bir nostalji yaşatayım diye gittim geldim. O zaman bir sonraki oyunumuza geçelim bakalım. Vallahi bilmiyorum ama Burger Trump herhalde Türkiye'de tek oynayan kişi bendim. Ya Burger Trump niyeyse benim çok keyif alarak oynadığım vardı. Hatta Obama'nın da bir tane oyunu vardı. Bu Obama'nın oyunu ise arkadaşlar sosisli sandviç yapıyorduk. Burada ise muhtemelen hamburger yapıyoruz. Burger diye. Hadi hadi. Geçelim şunları hızlıca. Böyle işte kendinizi geliştiriyordunuz. Hamburger yapıyordunuz. Millete veriyordunuz. Bu oyunu da oynarken çok seviyordum. Ama bu oyunda Donald Trump olduğumuzu bilmiyordum yani küçükken. Ümidi gibi bir şeydim çünkü. Hatta Cumhurbaşkanı olmadan önce bu oyun çıktı diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Ne? Buna tamam. Bir tek ketçap istiyor. Ketçap da burada. Tamam ekmeği alalım. Eskiden bu oyunları oynarken daha çok keyif alıyorum. Gerizekalıymışız da eskiden oynarken şu oyunları. Bir de bir tane daha oyun vardı. Aa, aklıma o geldi. Niye çöpe attırıyorsun oğlum? Niye yaptırdın ki o zaman? Ya bu da böyle böyle işte para kazanıyordun. Hamburger yapıyordun millete. Çok da bir şey yok. Bunun zaten pizzası çıktı sonradan. O da meşhur oldu. Ya eski oyunlara bir gireyim dedim de bu oyunların hiçbiri maalesef şu anda karşımda gördüğünüz gibi girmiyor. Hata veriyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu oyunu girmem lazımdı. Ancak birazcık araştırma yaptım ve oyunun Facebook sayfasını buldum. Vay be, Facebook'umuzu bulduk da ben hiçbir şey paylaşmıyorum burada. Bayağıdır da girmedim hesaba. Eski oyunların maalesef birçoğu açılmıyor. Bak bu vahşi o hayvanlar oyununu denedim. Online şehirde bu kuş olup milletin kafasına sıçmayı denedim. Counter Strike 1.5'i denedim. Hiçbiri açılmıyor maalesef. Oyunun Facebook'tan kendi sitesini buldum ve arkadaşlar Downtown 1930 Mafya yazdığınız vakitte oyuna girebiliyorsunuz. Bakalım kaç kişi var oyunda. Hayda, şimdi nasıl bir karakter yapalım? Beyler, ha, rank 2'de açılıyormuş. Vay be, demek o kadar gelişmiş. Silahımızın rengini seçiyoruz lan.
Vay canına. Siyahtır baba ya silah rengi. Polis olmayalım, mafyayız. Böyle bir mafya olursak müthiş olur. Oo, arabamızı da seçiyoruz. Önceden yoktu lan, bu güncellemelerle araba getirmişler. Baya yani. Abi biz mafyayız lan, şu olduk. Acaba çok merak ettiğim bir şey var mı oyun? Oo, full check. Oo, join. Allah. Ha, 100 tane dice pool artı 13 Paradise 3 tane RP veriyormuş her bir zar. Eğer 100 tane dice'ı da yani zarı bulursak ekstradan RP alıyormuşuz 400. 110 tane bayağı zormuş işte o 3 tanesi. İnan Allah, ne oluyor oğlum, oyun başında niye öldüm ki ben şimdi? Oğlum Türk serverında RP dönüyordu arkadaş. Bu ne, oyun başında vurdular götümüzden amına koyayım. Aha doğduk. Aha arabam. Aha arabam. Arabam. Allah ne oluyor oğlum, bu nasıl bir hemen. Oğlum millet var hala oyunda ya. Ama harita bayağı bir değişik. Ya bu ne, Murat abi GP'ye döndük. Aha Pegasus. Allah dur. Ya ben mafya olup RP yapmak istiyorum. Dur dur. Dur gitme dur. Neyse arkadaşlar, merak ettiğim bir şey var. Oyunda bir tane bug vardı. Hala duruyor mu? Bakın yemin ederim oyunu en son oynadığımda Chelsea Galatasaray maçı vardı. 2013 mü 2014 mü Şampiyonlar Ligi maçı vardı. Ama oyun donuyor. Niye donuyor lan? Oyunda baya bir şey değişmiş. Bakın oyunda burada. Oğlum oyun... Oğlum her yer değişmiş. Oğlum oyun donmasana ya. Oyunda bir yeri load yaparken oyun donduğunu fark ettim. İyi de oyunun giriş yeri nereydi oğlum ya? Oha oğlum bunlar ne? Böyle bir şey yoktu benim oynadığım vakitte ya. Donma sen de anan. Yani uçtuk da ne oluyor? Karakterin birazcık pişik gibi koşması benim çok hoşuma gitmedi ama yapacak bir şey yok yani. İnternet oyunu sonuçta. Oha lan bir şey çıktı lan. Bu ne, pumpkin? No. <laughs> Sağ, oğlum nişan alır diye sağ kliğe bastım. Böyle bir şey oldu. Tam. Oo. Your car is repaired for free. Yani. <laughs> Donald isme bak ama. Aratatat. Vurma. Ben niye mesaj yazamıyorum lan?
Bindim bakayım adamın araba. Arkadayız oğlum biz. Neyse, bazı oyunlar sadece... Ama çıkamıyorum da. Arkadaşlar, böyle bir oyun vardı eskiden. Yeniler bilmez ama ilk parkur temalı oyunumuz buydu. Maalesef hiçbir şekilde bu oyunu bulamadım ve yok muhtemelen. Ama yapacak bir şey yok. Bu oyunda belki aranızda nostalji olur diye koymak istedim. O Bomb evet. Ya bu oyun gerçekten müthişti arkadaşlar. Diller. Ana Hollandaca, tamam, Hollandaca oynarız. Şimdi arkadaşlar, Hollandaca olduğuna göre bu oyunu böyle oynarım. Şimdi ne diyor? Hareket et. Bu oyunu arkadaşlar biz arkadaşlarımızla iki kişi oynardık falan filan. Ya oğlum bayağı eğlenceliydi oğlum. Battle Royale modu. O tarihin ilk Battle Royale oyunu var. İki kişiye kadar oynayabiliyordunuz. Leveller var işte, böyle farklı farklı falan düşman seçiyorsun burada. Falan. 3 düşmanımız olsun. Oynayalım. Burada işte alıyordum böyle puanlı muanla işte bunu kız arkadaşım hep bu ana kız arkadaşım hep bunu alıyordu lan. Ben de bunu alıyordum. Hadi bunu alalım. Tamam. Bu oyun aslında aşırı keyiflidir arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Dur ha, bunu oynuyoruz. Space ile vuruyoruz böyle böyle. Tamam mı? Bunu özelliklerimizi kullanıyoruz. Böyle. Aha bomba. Sen ben şeyi değiştiremiyorum mu ya? Ha şöyle. Oo. Mark şunu şöyle yapsak. Patlamıyor mu? Hayır, anlamadım. Bazı noktalar var. Ben silahların arasında geçiş yapabiliyor olmam lazımdı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Yapamıyormuşuz ama galiba. Oha, bu bomba ne kadar uçmuş lan. Aha gel. Şimdi seni belledim moruk, gel. Bak şimdi bak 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 bak. Bang indi. Ne? Benim nasıl canım gitti? <gasps> Vurma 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 kafama, vurma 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 vurma. Oha, bu bombanın yavaşlık neymiş la böyle? Bu nasıl bir yavaşlık ya? Evet böyleydi. Neyse, bu oyunda duygularımız yeterince canlandığına göre bir sonraki oyunumuza geçelim. Valla arkadaşlar çok yabancı bir siteden girdiğim için yani böyle bu oyunu ismini bilmiyorum. <laughs> Ama bu oyunu görünce de aklıma geldi. Kız arkadaşımla oynamıştım. Ben burada genelde iki kişi oynadığımız vakitte erkeği seçiyordum, o kızı seçiyordu. Tek başıma oynayalım bakalım. Erkekle oynayalım. Şimdi şöyle bir durum oluyordu. Maalesef. Ben oyunu hep kazandığım için bilerek kaybediyordum. Mesela ne oluyor lan? Kafama kafam vurdu. Atıyorum mesela ben şöyle vuruyordum. Örnek veriyorum. Bilerek oyunu kaybediyorduk. Zevk alsın diye. Yoksa yani. Oğlum bu bot ne? Allah. Bu bot neymiş lan böyle? Bota bak lan. Taldır kuldur vurdu la hepsini bana. Oğlum yeter la. Bu ne? Rakibin aim çok iyi. Bizim aim sıçtık. Allah çok fena sıçtık ya.
Oğlum rakibin aim çok iyi. Hile açmış. Neyse, bugünlük arkadaşlar videomuzun sonuna geldim. Ben bayağı eğlendim videoyu çekerken. Bir sürü oyun oynadık. Videoyu yayınlayamayacağım bir sürü daha oyun var. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bu dille size veda ediyorum. Hoşçakalın. Takip etmeyi, abone olmayı, yorumlarda Instagram'ım var, TikTok'um mevcut. Abone olmayı, beğenmeyi. Oo, ne kadar uzattık ya. Bay bay.